Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yaz denince aklıma gelen çilekle ilgili sütlü bir tarif paylaşacağım. Hazır çilek tatlanmışken şöyle soğuk, hafif, güzel bir sütlü tatlı yapalım dedim. Evet, bugün sizlerle magnolia yapacağız. O halde sizi daha fazla bekletmeden yapılışına geçelim. Öncelikle tenceremizin içine 3 yemek kaşığı un ilave ediyorum. 2 yemek kaşığı nişasta koyuyorum. Kuru malzemelerimi şöyle güzel bir karıştırıyorum. Sonra 1 su bardağı şeker koyuyorum. Şekeri de karıştırırken yavaş yavaş 1 litre sütümü ilave ediyorum. Ve iyice karıştırdıktan sonra 1 adet yumurta sarısını ekliyorum. Ve karışımımı pürüzsüz hale gelinceye kadar karıştırıyorum. Malzemelerimizi iyice karıştırdıktan sonra tenceremi ocağın üzerine alıyorum. Ve burada da hiç bırakmadan karıştırmaya devam ediyorum. Çünkü tenceremin dibi tutmasın. Evet, gördüğünüz gibi muhallebimiz kaynadı. Kaynayan muhallebimin içine 1 yemek kaşığı tereyağı ya da margarin fark etmez. 1 paket vanilin ekleyip karıştırıyorum. 3 dakika daha kaynatıp muhallebimi ocaktan alıyorum. Muhallebimin ilk sıcağı geçtikten sonra 1 paket krema ekleyip özleşene kadar karıştırıyorum. Siz isterseniz mikserle de karıştırabilirsiniz. Evet, şimdi 1 paket yulaflı bisküvi ve 1 çay bardağı cevizi rondodan geçirip un haline getiriyorum. Ceviziniz yoksa kullanmayabilirsiniz. Evet, sunum bardaklarımızın en altına 1 yemek kaşığı bisküvi karışımından koyuyorum ve şöyle biraz düzeltiyorum. Önceden kesmiş olduğum çilekleri bardakların kenarlarına yerleştiriyorum. İlkbahardan yaza geçeceğimiz bu dönemlerde çilekle tatlanmışken bu tatlıyı yapmanızı tavsiye ediyorum. Hakikaten lezzetli mi lezzetli ve bir o kadar da hafif bir tatlı. Çilekleri de yerleştirdikten sonra bardağın yarısına kadar muhallebi koyuyorum. Tencerenizdeki muhallebinizin üstünün kabuk bağlamaması için boş bırakmayın, sürekli karıştırın. Ve üzerine tekrar bisküvili karışımdan 1 yemek kaşığı koyuyorum. Ve görüntüsü güzel olsun diye düzeltiyorum. Bisküvilerin üzerlerine tekrar muhallebi koyuyorum ve üzerlerini düzeltiyorum.
Evet, magnolyalarımız hazır. Şimdi süsleme aşamasına geçebiliriz. Muhallebimizin üstüne önceden kestiğim çilekleri yerleştiriyorum. Çok güzel görünmüyor mu? Evet arkadaşlar, 3 kup bisküvili magnolia yaptım. Sizler için 3 kup da kadayıflı magnolia'nın tarifini yapmak istedim. Burada 2 su bardağı kadayıf ve 1 çay bardağı ceviz var. Onları şöyle bir karıştırıyorum. Arkadaşlar siz isterseniz bisküvili magnolyalara devam edebilirsiniz. Toplam 6 adet çıkıyor. Ben sadece kadayıflı magnolia'yı da göstermek istedim. Evet arkadaşlar, kadayıflı muhallebimi anlatmaya devam ediyorum. Sunum bardaklarımın altına 1,5 yemek kaşığı kadayıf karışımı ilave ediyorum. Kadayıfların üzerlerine bardağımızın yarısından fazla muhallebi ekliyorum. Ve tekrar 2 kaşık cevizli kadayıf koyuyorum. Şöyle güzel çileklerimi de koyup son dokunuşlarımı yapıyorum. Evet arkadaşlar, magnolyalarımız hazır. İlkbahar yaz aylarının vazgeçilmez tatlısı. Denemenizi tavsiye ediyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup bana destek olmayı unutmayın lütfen. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.